Merhabalar. Şimdi bugün kısa bir A iki seviyede İngilizce okuma çalışması yapacağız. Yani hem okuma hem de ben Türkçe olarak açıklayacağım. Aslına bakarsanız bu yazı A iki seviyesinde ama ben sanki karşımda A bir seviyesinde birisi var gibi e, anlatacağım. Yani dolayısıyla siz de eğer İngilizce altyapınız biraz daha ileri seviyedeyse bu videoyu hiç izlemeyebilirsiniz. Hemen başlayalım. What job would you do if you were not paid? Şimdi buradaki if you were not paid pasif bir ifade. Yani eğer size para ödenmiyor olsaydı, yani eğer para kazanmıyor olsaydınız demek. What job would you do? Ne iş yapardınız? Buradaki would da İngilizce'de varsayımsal ifadeler için kullanılan bir yapı. Yani ne demek varsayımsal? Mesela şöyle olsaydı ne yapardın? Veya şöyle olsaydı şöyle yapar mıydın? Mesela diyelim ki çok zengin olsan bir Ferrari alır mıydın? Veya mesela çok e, mesela hiç vaktin olmasa mesela şu işi yapar mıydın? Veya diyelim ki mesela bu cümle için konuşalım. What job would you do? Yani ne iş yapardın? Şimdi varsayımsal, varsayım hayal ediyoruz. If you were not paid, yani eğer sana para ödenmeseydi demek. If I could do a job without money, yani eğer para almadan hani ücretsiz bir şekilde, maaşsız bir şekilde bir, bir iş yapsaydım, I would like, yani I would like daha önceden konuşmuştuk. Ben isterdim demek. I would like to be a teacher. Buradaki to be olmak, yani ben olmak isterdim a teacher, yani bir öğretmen. I want to be a teacher because I love helping people. Yani öğretmen olmak isterdim çünkü insanlara yardım etmeyi severim. When I teach someone, birisine bir şey öğrettiğim zaman veya birisine öğrettiğim zaman I feel very happy. Çok mutlu hissediyorum. I like to explain new things. Yani I like, hoşlanıyorum. To explain, açıklamayı, new things, yeni şeyler, yeni şeyler açıklamayı seviyorum. And answer questions ve soruları cevaplamayı seviyorum. It's a good feeling when someone understands and learns something new. Yani it's a good feeling, bu güzel bir his. When, dığında veya dığı zaman, yani someone understands, yani birisi bir şey anladığında, and learns something new, yeni bir şey öğrendiğinde, yani birisinin bir şey anlaması ve yeni bir şey öğrenmesi iyi bir his, güzel bir his. I would teach children English. Çocuklara İngilizce öğretirdim. Yine buradaki would yapardım anlamı. Yani hayal ediyoruz, varsayımsal. Yani ortada bir realite yok ama böyle bir şey olsaydı çocuklara İngilizce öğretirdim. English is very important and also fun. Bu fun kelimesi genelde çok karıştırılan bir kelime. Fun, eğlenceli demek. Funny, komik demek. Yani buradaki fun komik değil.
English is very important. İngilizce çok önemli ve aynı zamanda eğlenceli. When I was a child, ben çocukken, my teachers helped me a lot. Benim öğretmenlerim bana çok yardımcı oldu. They were kind and patient. Patient, sabırlı, kind, kibar, nazik. Yani onlar sabırlıydı. Buradaki were cümleyi geçmiş zaman yapıyor. Burada bir fiil olmadığı için bunu e, was were cümlesi olarak düşünebiliriz. Yani basitçe anlatıyorum. Yani basit e, yüzeysel olarak anlatıyorum. Onlar kibardı ve sabırlıydı. Now I want to do the same. Yani ben şu anda aynı şeyi yapmak isterim. I want to help my students speak and write English better. Baştan başlayalım. I want to help my students. Ben öğrencilerime yardım etmek isterim. Speak and write better English. Yani konuşmasını ve yazmasını. Buradaki English better yani İngilizceyi daha iyi konuşmasını. Buradaki better daha iyi. Yani İngilizceyi konuşmasını ve yazmasını daha iyi. E, yani daha iyi konuşmalarını ve yazmalarını. Maybe, belki we can read books together. E, biz beraber kitap okuyabiliriz. Play games, yani oyun oynayabiliriz. And sing songs in class. Yani sınıfta şarkılar söyleyebiliriz. It can make learning easy and enjoyable. Yani bu öğrenmeyi kolay ve daha aslında daha yok cümlede. Yani bu öğrenmeyi kolay ve eğlenceli yapar. Hatta yapabilir. Çünkü burada bir can var. Yapabilir. I also like spending time with children. Ayrıca çocuklarla vakit geçirmeyi severim. Buradaki spend geçirmek, yani zaman geçirmek, with children because they are always curious. Çünkü onlar daima curious, meraklı. They want to discover new things every day. Discover keşfetmek, yani onlar keşfetmek ister. New things, yeni şeyler, every day, her gün. That's very exciting for me too. Yani bu benim için de çok heyecan verici. Exciting, heyecan verici. When I see their happy faces, I feel proud. Yani ben onların mutlu yüzlerini gördüğüm zaman I feel proud, yani gururlu hissederim. Buradaki proud gururlu. I don't need money for this job. Bu iş için paraya ihtiyacım yok. Because my real reward, buradaki reward ödül demek. Yani benim gerçek ödülüm is their success and smiles. Yani onların başarısı ve gülümsemesi. I believe teachers change the world little by little. Yani ben inanıyorum öğretmenler dünyayı değiştirir. Little by little, yani küçük küçük, yani küçük adımlarla, adım adım da diye düşünebiliriz.
That's why this is my dream job. Yani bu nedenle bu benim hayalimdeki iş. Of course teachers work hard. Yani elbette ki öğretmenler çok çalışır. They prepare lessons and check homework. Yani onlar e, hazırlar. Ne hazırlar? Ders hazırlar and check homework ve ödevleri kontrol eder. But this is not a problem for me. Fakat bu benim için problem değil. When you do something with love, buradaki when yine dığı zaman. Yani sen bir şeyi sevgiyle veya aşkla yaptığın zaman it is not difficult. Bu zor değil. That is why I would do this job for free. İşte buradaki that is why bu nedenle, işte bu yüzden, işte bu, bu nedenle I would do yine buradaki would yapardım yani hayali varsayımsal bir cümle yapısı. I would do this job for free. Yani bu işi e, ücretsiz olarak yani maaşsız olarak yapardım. Helping people grow and learn is more valuable to me. Yani şimdi çok uzun gitmeyelim. Helping people yani insanlara yardım etmek, grow and learn yani insanların gelişmesine ve öğrenmesine yardım etmek, yardımcı olmak is more valuable. Buradaki more daha demek. Valuable da kıymetli, değerli. Yani bu daha değerli to me. Benim için daha değerli than money. Evet. Şimdi cümleyi baştan okuyalım. Ee, yani insanların gelişmesine, büyümesine, e, buradaki büyümeyi tabii ki mecazi olarak düşünüyoruz. Ee, insanların gelişmesine ve öğrenmesine yardımcı olmak is more valuable yani daha kıymetli to me. Benim için daha kıymetli than money. Paradan daha kıymetli. Evet, böyle kısa bir video olmuş oldu. Ee, yine tekrar söyleyelim. Özel ders veya grup derslerle çalışmak isterseniz irtibat kurabilirsiniz. Ayrıca çocuklar için ve gençler için bir yaz kampı projesi üzerine çalışıyorum. Onunla alakalı da isterseniz bir e, öyle bir ihtiyacınız varsa irtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.